Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu pandufun patiğini yapacağız. Bu bunun eksiltmesi bundan farklı oluyor. Bilmiyorum, ben bunun eksiltmesini daha beğendim. Bu biraz böyle ucu sivri oluyor. Bu daha böyle toparlı oluyor. Artık bu daha kolaydır. Size hangisi kolay geldi mi onu yaparsınız. Bunu pandufta da yapabilirsiniz. Pandikte, patikte de yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bu orta deliğe iki defa batırdım. Üç tane deliğe iki defa batıracağım. Bu yanındaki deliklere bir tane deliğe bir defa batıracağım. Bir tane deliğe de iki tane. Yani bunun da tabanı o panduf gibi aynı öyle oluyor. Ama tek farklı bu patiktir. Bir de buranın kesimi farklı oluyor. Yanındakini bir defa, onun yanındakini iki defa batırıyoruz. Bunun yanındakini bir defa sık iğne yapıyoruz. Bakın ikincisine iki defa sık iğne. Bakın buraya geldim mi? Buraya gelene kadar gene anlatacağım. Bakın arkadaşlar, buraya geldim. Buraya iki defa batırdım. Bu öndeki üç tane deliğe üç defa batıracağız. Bakın. Bu ikinci delik oldu. Üçer defa sık iğnemizi yapacağız böyle. Buna da bir defa bat, iki defa batıracağız yanındakini. Bunu da iki defa batıracağız. Bakın topuğuna gelene kadar bir defa bu iki delik hariç bir defa batıracağız. Bir, bir defa bir deliğine bir defa batıracağız. Bir deliğine iki defa batıracağız. Bu iki deliğin yanına gelene kadar. Bakın arkadaşlar, bu topundaki bir, iki, üç, dört, beş, altı taneye iki defa batırdık. Burada birleşmemizi yapacağız. Burada birleştirdim. Bir, iki tane zincir çekeceğim.
Artık burada ikili trabzan yapacağız. Bunu bütün ilmeklere vuracağız böyle. Bu üç sırası ikili trabzan yapacağız. Sonra eksiltmelerini yapacağız. üç tane hangi deliğe geldim mi ikili trabzan. Her ilmeğine ikili trabzan yapacağız. üç sıramızı bitireceğiz. Bakın. Eksiltmeye geldim mi anlatacağım. Unutmuştum arkadaşlar, buradan bu yaptığım ikili trabzan sıram bitti. Şimdi buradan kaydırmasını yapıp bağlıyorum. Bir, iki tane zincir çektim ve ende bir de iki, içinde ikili trabzan yapıyoruz. Beline dolayıp yapıyoruz. Bakın bir ende beline doluyoruz. Bir de içinde bir bir ende bir, bir de iç tarafından bakın böyle alıyoruz, beline doluyoruz. Böyle. Bu örneğimiz oluyor. Artık üç sıramız olduğu zaman eksiltmeye geldim mi anlatacağım inşallah. Bakın arkadaşlar, bu pandiğin kesme yerine geldik. Demiştim bu e, kesim, bunun kesmesi pandufungi gibi değil, farklıdır. Ama pandufu da böyle kesme keserseniz daha güzel, burası toplu gelir. Burada sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bak on iki tane burayı tam yan yana gelecek. Böyle. Bir de buradan da bunları sayarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın eğer e, bu numaradan yaparsanız aynen böyle sayıları yeterli olur. Buradan şimdi kesmelerini göstereceğim. Bakın bunu alacağız. Böyle bir defa çekeceğiz. Öndeki ilmekleri alacağız. Bir defa çekeceğiz. üç tane ilmek kalıyor. Bir defa da çekeceğiz.
Bir çekiyoruz. İki çekiyoruz. Üç tane ilmek kalıyor. Birden çekeceğiz. Bakın bir, bir defa çekiyoruz. İki, bir defadan çekiyoruz. Bir defa çekiyoruz. Üç, üstünde üç tane ilmek kalınca böyle bir defadan çekiyoruz. Böyle bir defadan öndeki ilmeklerde bir defa çekiyoruz. İkincisine bir defa çekiyoruz. Üç tane kalınca bir defadan çekiyoruz. Bakın bunu bir defadan çekiyoruz öndeki ilmekten. İkincisini de gene bir defa çekiyoruz. Üç tane ilmeğimiz kalıyor. Bir defadan çekiyoruz. Bir defadan çekiyoruz. İkincisine gene bir defa çekiyoruz. Üç tane ilmek kalınca bir defadan çekiyoruz. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oldu. Aslında buralara işaret de koyabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Artık bu kalan ilmeklerimiz aynı bir tane içinde, bir tane içinde ikili trabzan yapacağız. Pardon. Bir tane ikili trabzan yapacağız içinde. Dışındakinden de gene bir tane ikili trabzan yapacağız. Bakın bir daha burayı bir sıra daha bu öndekini eksiltmesini yapacağız. Artık buraya gelince gene göstereceğim. Bakın gene buraya geldik. Bunların eksiltmelerini yapacağız. Bunu da yapayım. Bir sayayım gene burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Bunu da yapayım.
Bunu da çekeceğim. Bu kestiğim yerlerde gene bir defa çekeceğim. Bunu da bir defa daha çekeceğim. Üç tane kalınca birden gene çekeceğim. Bakın. Bu kestiğim il-, ilmeklerdir. Bir defa çektim. İkincisini de bir defa çektim. Üç ilmek kalınca birden gene çekiyorum. Bir defa çekiyorum. Bir ilmek kaldı. Öndeki ilmeğinden gene aldım. Bunu da bir defa çektim. İki defa çektim. Bakın arkadaşlar. Patiğimiz böyle. Bu sırayı bitin, bitireceğim. Bir sıra daha yapacağım, bitecek. Bak böyle de kullanabilirsiniz. Buraya bir süs koyup böyle de kullanılıyor. Gene buraya gelince anlatacağım inşallah. Bakın son sıramıza, bu sırada da bu öndeki üç tanesini birleştireceğiz. Artık eksiltmelerimiz bitiyor. En son bir sıra daha yapacağız. Bakın üç tane önde kalmış. Üçüsünü birlikte yapacağız. Dört tane ilmeğimiz kaldı. İki, dördüsünü de birleştirdik. Böyle artık gene sıramıza devam edeceğiz. Bakın bu sırayla birlikte bir sıra daha yapacağım. Buraya geldim mi gene anlatacağım. Bakın arkadaşlar bitti.
Yani şimdi şey yapsak vergi dairesinden mi çözsek ne olur?
Bitmiş burası. Bunun fiyonkunun yapılışını da göstereceğim size.
Devletmen nasıl kaydını
Bakın arkadaşlar şimdi de fiyonkunu yapacağız. iki, üç, dört tane zincir çekeceğiz. iki defa üstüne atıyoruz. üç defadan çekiyoruz. bir, iki, üç tane, üç defa atıyorduk pardon. bir, üç.
bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, dört tane de zincir çektik. Fiyonk bir kanadı yaptık. Üstüne atmadan öreceğiz buraya. dört tane zincir daha çekeceğim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, iki, üç, dört defa da çekiyoruz. bir, iki, üç, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Üstüne atıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bunu da buraya böyle sabitleştiriyoruz. İpimi çekiyorum. Bunu böyle ipimi doluyorum. İki defa böyle de dolayacağız. Bu fiyonku.